Cürhümlüler, Arap Yarımadası'nın güneyinde Yemen topraklarında yaşayan Kahtani Araplardandı. Kökleri eskiye, Hazreti Nuh'un oğullarından Sam'ın soyuna kadar uzanıyordu. O dönemde Yemen, bolluk ve bereket içinde bir ülkeydi. Ancak zamanla bazı bölgelerinde kuraklık baş gösterdi. Bunun üzerine Cürhüm kabilesinden bir grup daha kuzeye, Hicaz bölgesine göç etmeye karar verdi. Henüz Mekke adında bir şehir yoktu. Orası ıssız, susuz bir vadiden ibaretti. İşte tam o sıralarda Hazreti İbrahim aleyhisselam, eşi Hazreti Hacer ve küçük oğulları Hazreti İsmail'i Allah'ın emriyle bu vadiye bırakmıştı. Hacer validemiz yanında yalnızca biraz hurma ve su olduğu halde Allah'a tevekkül ederek orada kalmıştı. Günler geçtikçe yiyecek ve su tükendi. Hacer validemiz çaresizlik içinde Safa ile Merve tepeleri arasında 7 defa gidip geldi. Tam ümidi tükendiği anda Allah Teala büyük bir mucize yarattı. Zemzem suyu yeryüzüne fışkırdı. Hacer validemiz sevinçle suyu toplamaya başladı. Bu su o kuru vadiyi bir anda hayatla buluşturdu. İşte o sırada Mekke'den geçmekte olan Cürhüm kabilesi uzaktan kuşların dönüp durduğunu fark etti. Kuşların su etrafında dönmesi orada bir pınar olduğunu gösteriyordu. Hemen yönlerini oraya çevirdiler ve Hacer validemizi gördüler. Cürhümlüler bu kadının yalnız başına bir çocukla yaşadığını görünce hayrete düştüler. Saygı içinde yaklaştılar ve biz bu suyun yanında konaklamak istiyoruz, bize izin verir misin?" dediler. Hacer validemiz de eğer bu suyun hakkını gasp etmezseniz kalabilirsiniz diyerek onlara izin verdi. Cürhümlüler bu teklifi kabul etti ve oraya yerleştiler. Böylece Mekke'de ilk yerleşim hayatı başlamış oldu. Zamanla Hacer validemizle Cürhümlüler arasında dostluk gelişti. Küçük İsmail büyümeye başladı. Cürhüm kabilesi onu kendi çocukları gibi seviyor, saygı gösteriyordu. İsmail aleyhisselam ergenlik çağına geldiğinde Cürhüm reislerinden birinin kızıyla evlendi. Böylece Hazreti İsmail'in soyu Araplarla birleşmiş oldu. Cürhümlülerin Mekke'ye yerleşmesi Allah'ın takdir ettiği büyük bir planın parçasıydı. Çünkü bu kabile o bölgeyi insanla dolduracak, Mekke'nin şehirleşmesine vesile olacaktı. Zamanla evler yapıldı, küçük ticaret alanları oluştu. Zemzem suyu etrafında hayat yeniden doğdu.
Hazreti İbrahim aleyhisselam yıllar sonra Mekke'ye geri döndüğünde Hacer validemiz ile oğlunu sağ ve huzurlu buldu. Oğlunu büyümüş, Cürhümlüler arasında saygı gören bir genç olarak görünce kalbi şükürle doldu. O dönemde Allah Teala ona Kabe'yi inşa etmesini emredecek, Hazreti İsmail de bu büyük görevde babasına yardım edecekti. Cürhümlüler bu mukaddes yapının inşasına şahitlik etti. Mekke artık sıradan bir vadi değil, tevhidin merkezi olmuştu. Cürhümlüler bu bereketli şehirde yaşamaktan onur duydular. Başlangıçta Allah'a kullukta samimi, ibadetlerinde ihlaslıydılar. Hazreti İsmail aleyhisselamın öğrettiği tevhid inancı Mekke'de yaygındı. Onlar misafirlere ikram eder, Kabe'ye gelen hacılara yardım ederlerdi. Ancak yıllar geçtikçe Cürhüm kabilesinde imanın yerini kibir ve mal sevgisi almaya başladı. Zenginleştiler, Kabe'ye gelen hediyeleri kendilerine saklamaya başladılar. Allah'ın evi için adanan eşyalar artık onların gözünde birer ganimetti. Yavaş yavaş emanete ihanet eden bir topluma dönüştüler. Mekke'de zulüm, adaletsizlik ve gösteriş yaygınlaştı. Hazreti İsmail'in vefatından sonra Mekke'nin ruhani önderliği tamamen Cürhümlülerin eline geçti. Başlangıçta Kabe'nin hizmetçileri olarak bilinen bu kavim, kısa süre içinde Kabe'nin sahipleri gibi davranmaya başladı. İnsanlar artık ibadet için değil, ticaret ve gösteriş için Kabe'ye gelmeye başladı. Oysa orası Allah'ın birliğini ilan etmek için kurulmuştu. Cürhümlüler gelen hacılara adaletsiz davrandı. Bazı kabilelerden fazla ücret aldılar, fakirleri küçümsediler. Kabe'ye gelen hediyeleri ve altınları kendileri için kullandılar. Bu dönemde Mekke'nin ruhani havası sönmeye, bereket azalmaya başladı. Artık kalpler katılaşmış, adalet unutulmuştu. Zulüm öyle bir boyuta ulaştı ki Mekke'ye yeni gelen kabileler Cürhümlülerin baskısından bıktı. Bazıları uzaklaştı, bazıları sessizce sabretti. Fakat Allah hiçbir zulmü cezasız bırakmazdı. Cürhümlülerin en parlak dönemi aynı zamanda çöküşlerinin başlangıcıydı. Çünkü güç imanla birleşmezse helak sebebidir. Bu dönemde Yemen tarafından gelen Huza kabilesi Hicaz bölgesine yerleşmeye başlamıştı. Onlar Cürhümlülerin zulmünden haberdardı. Huzalılar adaletli, güçlü ve savaşçı bir topluluktu. Mekke'ye yakın vadilerde çoğaldılar, ticaretle ve çobanlıkla geçindiler. Cürhümlülerin haksızlıkları devam ettikçe Huza halkının öfkesi büyüyordu. Çünkü Kabe sadece bir kabilenin değil, tüm insanların kıblesiydi. Yıllar sonra iki taraf arasında ilk çatışmalar başladı.
Önce küçük sürtüşmelerle başlayan gerginlik kısa sürede büyük bir savaşa dönüştü. Cürhümlüler kendilerine güveniyor, Kabe'nin çevresinde oldukları için kimsenin onlara zarar veremeyeceğini sanıyorlardı. Fakat Allah'ın adaleti zulmün karşısında her zaman tecelli ederdi. Huzalılar çevredeki bazı kabilelerle ittifak kurarak Cürhümlülere saldırdı. Savaş günlerce sürdü. Mekke Vadisi tarihindeki en çetin çatışmalardan birine sahne oldu. Cürhümlüler başlangıçta dirense de sonradan güçleri tükendi. Huzaa ordusu Mekke'ye girdi ve Cürhüm kabilesini bozguna uğrattı. Cürhümlülerin reisi Amr bin Haris, yenilginin ardından büyük bir öfke ve pişmanlık içindeydi. Kabe'nin etrafında biriken değerli eşyalar, altınlar, hediyeler onların elindeydi. Ancak artık Mekke'yi terk etmek zorundaydılar. Amr bin Haris yanındaki adamlarına, "Biz gidersek bu mallar da kimsenin eline geçmemeli," dedi. Ardından korkunç bir işe kalkıştı. Kabe'ye adanan eşyaları ve Zemzem kuyusunu toprakla kapattı. Rivayetlere göre Zemzem'in yeri gizlendi, kuyu taş ve kumla dolduruldu. Böylece suyun yeri kayboldu ve uzun yıllar boyunca kimse orayı bulamadı. Mekke susuz kaldı, insanlar çevrede başka kaynaklar aradı. Bu, Cürhümlülerin Mekke'ye bıraktığı en büyük kötülük oldu. Huzaa kabilesi artık Mekke'nin yeni hakimi olmuştu. Kabe'nin hizmeti onların eline geçti. Fakat Cürhümlülerin yaptıkları halk arasında dilden dile yayıldı. Herkes Allah'ın evine ihanet edenlerin sonu budur diyordu. Cürhümlüler Allah'ın kutsal emanetini kendilerine mal ettikleri için hem Mekke'den hem tarihten silinmeye başlamışlardı. Huzaa kabilesi uzun yıllar Mekke'nin idaresini sürdürdü. Ancak Cürhümlülerin bıraktığı tahribat büyüktü. Kabe'nin çevresi harap haldeydi, Zemzem kuyusunun yeri bilinmiyordu. Aradan yüzyıllar geçti. Bir gün Abdülmuttalip, yani Peygamber Efendimizin dedesi, rüyasında kendisine bir yer gösterildi. O rüyada bir ses ona, "Tayyibe'yi kaz," diyordu. Abdülmuttalip anlam veremedi. Ertesi gece ses tekrar duyuldu. "Zemzem'i kaz." Uyandığında yüreğinde bir kararlılık hissetti. Rüyasında tarif edilen yere gitti ve kazmaya başladı. Bir süre sonra taşların arasından suyun parladığını gördü. Zemzem yeniden fışkırmıştı. Bu olayla birlikte Cürhümlülerin gizlediği hazine açığa çıktı. Kabe'ye ait eşyalar, altınlar, kılıçlar ve değerli eşyalar toprağın altından çıkarıldı. Mekke halkı bu mucize karşısında hayrete düştü. Zemzem asırlık susuzluğu sona erdirdi. Bu mucize Allah'ın Kabe'yi ve kutsal emanetini nasıl koruduğunun açık bir deliliydi.
Bugün her Müslüman zemzem suyundan içerken aslında bu ibretli tarihi hatırlamalıdır. Çünkü o su bir zamanlar hıyanetle örtülmüş fakat Allah'ın kudretiyle yeniden ortaya çıkarılmıştır. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni içeriklerimizden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.